Trabzonspor, Süper Lig'in ikinci haftasında Medical Park Stadı'na Sivasspor ile karşı karşıya geldi. Bordo Mavililer, nefes nefese geçen mücadeleden 2-1'lik üstünlükle ayrıldı. Trabzonspor'a galibiyeti getiren golleri 15. dakikada Anastasios Bakasetas, penaltı ve 47. dakikada Anthony Nwakaeme kaydetti. Demir Grup Sivasspor'un golü 70. dakikada Isaac Kofi'den geldi. Süper Lig'in ilk haftasında Yeni Malatyaspor'u 5-1 mağlup eden Trabzonspor, Sivasspor'u da yenerek 2015-16 sezonundan sonra ilk kez 2'de 2 ile başladı. Puanını 6'ya yükselten Trabzonspor, hafta sonu Giresunspor'a konuk olacak. Perşembe günü ise Roma deplasmanına çıkacak. Sivasspor ise ligde Göztepe'yi ağırlayacak. Perşembe günü Kopenhag ile Danimarka'da karşılaşacak. Süper Lig'in ikinci haftasında sahasında Demir Grup Sivasspor'u konuk eden Trabzonspor, son iki resmi maçtaki kadroyla sahaya çıktı. Teknik Direktör Abdullah Avcı, ligde 5-1 kazandıkları Öznur Kablo Yeni Malatyaspor ve Roma ile oynanan UEFA Avrupa Konferans Ligi playoff turu ilk maçının 11'i ile ligdeki Demir Grup Sivasspor karşısında mücadele etti. Trabzonspor, bu sezon böylelikle 4 maçın 3'ünde aynı kadro ile maçlarına çıkarak kadro istikrarını sezon başında yakaladı. Bordo Mavili takımın gollerini 15. dakikada penaltıdan Bakasetas ve 47. dakikada Anthony Nwakaeme attı. Demir Grup Sivasspor'un golünü ise 70. dakikada Kofi kaydetti. Trabzonspor, Süper Lig'de 2 maç sonrasında 6 puana ulaşırken, Demir Grup Sivasspor ise 0 puanda kaldı. Sezona müthiş başlayan Nwakaeme, zorlu Sivas karşılaşmasına da damga vurdu. Nijeryalı Yıldız önce penaltı yaptırdı, 47. dakikada ise müthiş bir füzeyle Ali Şaşal'ı avladı. Fırtınanın yıldızı şimdi gözünü Roma'ya dikti. İlk maçta İtalyan ekibinin sol kanadını felç eden Nwakaeme, artık rövanşa kilitlendi. Gervinho, Hamşik, Cornelius gibi çok önemli oyuncular kadroya katıldı ancak Trabzonspor'un hala en önemli silahı, Anthony Nwakaeme. Kamp dönemini müthiş geçiren, sezona da süper başlayan Nijeryalı Yıldız, şovuna Sivasspor karşılaşmasında devam etti. İlk yarıda Nwakaeme'nin ortasında Azubuike'nin eline çarpan top sonrası Fırtına penaltı kazanırken, Bakasetas ağları sarstı. 32 yaşındaki sol kanat, ikinci yarının henüz başında ise müthiş bir füzeyle Sivasspor kalecisini çaresiz bıraktı. Bu sezon Avrupa'daki 3 maç değil çıktığı 5 karşılaşmada 3 gol kaydeden Nwakaeme'nin 2 de asisti bulunuyor.
Yıldız futbolcu şimdi gözünü deplasmandaki Roma mücadelesine çevirdi. Akyazı'daki maçta Roma'nın sol kanadını adeta felç eden ve karşısında oynayan Kardrop'a maç boyunca tam 12 kez çalım atan Nwakaeme, son vuruşlarda şanssızlık yaşamıştı. Nwakaeme, Perşembe günü İtalya'da oynanacak Roma mücadelesinde bu kez ağları havalandırmak ve turu getirmek istiyor. Fırtına'nın Alanyaspor'dan transfer ettiği Manolis Siopis, Demir Grup Sivasspor karşılaşmasıyla birlikte ilk kez kadroda yer aldı. Yedek başlayan Yunan ön libero, ikinci yarıda oyuna dahil oldu. Orta sahada klasik savaşçı kimliğini kısa sürede gösterip önemli katkı sağlayacağını belli etti. Karşılaşma sonrası Siopis'e sosyal medyada taraftarlar yoğun ilgi gösterdi. Sezona iyi başlamayan Trabzonspor'un milli kalecisi Uğurcan Çakır, Sivasspor karşısında müthiş bir performans ortaya koyarak eski günlerine dönüş sinyali verdi. Yeni sezona formsuz başlayan Uğurcan Çakır, Sivasspor mücadelesinde eski günlerine dönüş yaptı. Maç içinde çok önemli kurtarışlara imza atan milli file bekçisi, Gradel'in de penaltısını çıkardı. Hatta devamındaki kafa vuruşunda da gole izin vermedi. Ancak İsmail'in uzaklaştıramadığı topu Kofi ağlara gönderdi. Kalesine gelen 4 şutun 3'ünü kurtaran Uğurcan, aynı zamanda 24 uzun top denemesinin 9'unda başarı sağladı. Transfer dedikoduları nedeniyle kafasının karışık olduğu iddia edilen yıldız kaleci, tamamen şampiyonluğa kilitlendiğini dünkü performansıyla kanıtladı. Transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor, Bologna'dan Stefano Denswil'i Trabzon'a getirdi. Hollandalı oyuncu havalimanında kendisini bekleyen taraftarlara, "Merhaba arkadaşlar" diye seslendi. Oyuncu taraftarların da isteğini kırmayarak Trabzonspor armasını öptü. Savunma oyuncusu, bugün sağlık kontrolünden geçerek Bordo Mavililer ile resmi sözleşmeye imza atacak. 28 yaşındaki savunmacı, Bologna formasıyla 35 resmi maçta süre aldı ve takımına bir asistlik katkı sağladı. Almanya'dan Sörloth ile ilgili flaş gelişme. Almanya'nın saygın basın kuruluşlarından Bild, Sörloth'un kiralandığını duyurdu. beIN Sport'un internet sitesinde yer alan habere göre, Fenerbahçe'nin de transfer gündeminde olan Alexander Sörloth için flash bir iddia geldi. Almanya'nın en güvenilir haber kaynaklarından Bild, Leipzig'in Sörloth'u La Liga ekibi Real Sociedad'a kiraladığını okuyucularına duyurdu. Geçtiğimiz sezonun başında Trabzonspor'dan Leipzig'in yolunu tutan Norveçli oyuncu, Bundesliga'da forma giydiği 29 maçta 5 gol attı ve 2 asist yaptı.
Süper Lig'in ikinci haftasında sahasında Sivasspor'u 2-1 mağlup eden Trabzonspor, UEFA Konfederasyon Ligi playoff turu rövanş maçında AS Roma ile oynayacağı maçın hazırlıklarına ara vermeden başladı. Sahasında oynadığı ilk maçı 2-1 kaybeden Bordo Mavililer rövanş maçının hazırlıklarına Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde, teknik direktör Abdullah Avcı yönetiminde yaptığı çalışma ile başladı. Sivasspor maçında oynayan oyuncular yenilenme, diğer futbolcular ise mobilizasyon ve 5'e 2 pas çalışması gerçekleştirdi. Antrenmanın son bölümünde ise dayanıklılık çalışması ve çift kale maç yapıldı. Süper Lig'in ikinci haftasında sahasında Demir Grup Sivasspor'u 2-1 mağlup eden Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı açıklamalarda bulundu. Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı, Sivasspor galibiyeti sonrası açıklamalarda bulunurken takımda uzun süredir formaya hasret kalan Abdülkadir Parmak konusuna da değindi. Avcı, kadroda yer almayan Abdülkadir Parmak'ın gribal enfeksiyon geçirdiğini, daha önce görüşme yaptığı oyuncunun transferde başka takıma gidip gitmeyeceğine ilişkin durumunun ise yakın zamanda netleşeceğini de belirtirken, transfer çalışmalarıyla ilgili olarak ise transferin %95'inin tamamlandığını, bir veya iki oyuncu daha kadrolarına dahil edeceklerini sözlerine ekledi.